Herkese merhabalar. Bugün sizlerle anne köftesinin yapımını paylaşacağım. Bunun için yedi yüz elli gram kıymam var. Ee, bir çay bardağı galeta unum var. Ee, kıyılmış maydanozum, köfte baharatım, karabiberim, kırmızı toz biberim, bir çay kaşığı karbonatım, bir tane yumurtam ve tuzum var. Şöyle şu kadar da su kullanacağım. Bunları karıştırıp, hepsini karıştırıp güzelce yoğuracağım. Yaklaşık beş dakika kadar. Evet, köftelerimizi yoğurduk. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdik. Şimdi de köfteden şöyle bir avuç, bir sıkımlık alıyoruz ve elimizde şöyle şekillendiriyoruz. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye alacağım. Bunları ben şimdi et, e, eti hemen taze taze alır almaz köftelerimi yapıyorum. Sonra aralarına yağlı kağıt seriyorum. Hemen dip frize atıyorum. Bu köftelerimi ben ızgarada yapacağım. Çünkü orta yağlı bir kıyma aldım. Ama yağda kızartacaksınız. Daha az yağlı bir kıyma tercih edebilirsiniz. Şimdi bir şeyi unutmuşum. O da en önemlisi tabii soğan. Soğanı da rondodan çektim. Tekrar bunun üzerine ekliyorum. Yoğuracağım. Bunu unutmuşum. Evet. Soğanı sonradan eklemenin hiçbir sakıncası olmadı. Zaten ben de neden biraz sert oldu demiştim. Evet, soğanımızı da böyle köftelerimizi yapıyoruz. Ve dipfrizimize kaldırıyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Şimdi köftelerimizin birinci katını yaptım. Metal bir tepsinin içine koyuyorum. Çünkü dipfrizde daha hızlı bir şekilde donuyor. Sonra bunları metal tepsinin içinden alıp donduktan sonra alıp poşetin içine koyup daha az yer kaplamasını sağlayabilirsiniz. Çıkardığınız zaman da, dipfrizden çıkardığınız zaman da oda sıcaklığına gelmeye yakın e, tost makinesinin içerisine yağlı kağıdı seriyorum. E, altına ve üstüne, yani bir yağlı kağıdı kap, tost makinesini kaplayacak şekilde koyuyorum. Kızdırıyorum güzelce. Çünkü etin böyle tost makinesi eğer ısınmadan eti koyacak olursanız suyunu salar. Sert köfteleriniz olur. Güzelce kızdırdıktan sonra Tost makinesinin içine yerleştiriyorsunuz. O cız diye bir ses var. Onu duyacaksınız. Sonra üzerini kapatacaksınız. Eğer tost makineniz böyle sanayi tipi falan değil, ev tipi ise, yani ağır bir tost makinesi değilse, o zaman da e, üzerine bir ağırlık koyabilirsiniz ya da elinizle bastırabilirsiniz. Şöyle e, ızgara şeklinin çıkmasını istiyorsanız. Az yağlı bir etle yapacak olursanız da yine e, bir miktar e, kızartma yağı koyduğunuz e, tavada onu alt üst kırmızı bir şekilde, kıpkırmızı olacak şekilde yani kızartacaksınız. Afiyet olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.